Mehboob de dekhne karan.
Arkadaşlar S A kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Corvette versus X S R dokuz yüz. Bir kalkış deneyeceğiz. Corvette nasıl makina? Arkadaşımın makinesi.
Merhaba Onur, nasılsın?
Merhaba. İyi, sen nasılsın?
Şükür valla. Bugün güzel bir gün. Havamız güneşli.
Seco, arabayı özellikleri ne?
Aracımızın özellikleri Max altı iş, e, E S C'miz bulunuyor. Ondan sonra altı S destekli pilimiz var üstünde. beş bin iki yüz mAh yetmiş C değerinde. Servomuz var, gyromuz var. Motorumuz bin dokuz yüz elli K V. sıfır yüzü iki dokuz üç saniye görmüşlüğümüz bulunuyor.
Oo, oğlum bu ağır lan bayağı.
dört nokta dört kilo altı yüz gram ağırlığı bulunuyor aracımızın.
Bu beygir olarak ne kadar oluyor şimdi?
Beygir olarak daha dyno'ya sokmadık. <laughs> Ama sıfır yüzü üç saniyelerde gördüğümüz oldu.
Şimdi bu motorun da M T sıfır dokuz zaten.
Bilen bilir, bilmeyenler de örnek alır.
<laughs> Bunun da sıfır yüzü yani üç, üç bir makinasına göre iki dokuz gören var.
<laughs>
Tabi bu orijinal hali motorun.
Yani dişe diş kana kan bir yarışma bekliyor bugün o zaman bizi.
Ama şöyle bir şey. Bu arada Ber Teknik, klima mlima herhangi bir sıkıntı oldu. <laughs> Arıza montaj ulaşabilirsiniz. Ama şimdi şöyle bir şey var. Bence senin alma avantajın çok yüksek. Neden? Sen verdiğin gibi alıyor.
Evet.
Benim o da motor yakacak edecek de.
Evet.
Yolda bu şekilde arkadaşlar. Şöyle biraz mesafe kısa. Başka boş yer bulamadık.
Çapraz gitmeyi düşünüyoruz zaten ama.
Şöyle çapraz gideceğiz. Buradan şu köşeden başlayıp Kale Prat Veti. Biz de neredeyiz? Fuar, İzmir Fuarı'nın, yeni fuarın önündeyiz. Otoparkında. Yani bence sen alırsın gibime geliyor ama mesafe biraz daha uzun olursa ben alırım gibime geliyor.
Mesafe evet uzadıkça evet sen alırsın. Kısa mesafede tokatlayamayacağımız araba yok diye düşünüyorum bu konuda.
<laughs>
Yani ben çok araştırdım. Ferrari'lerin, Porsche'ların bile iki buçuk üç saniye yani.
Bu, bu şey gibi oldu. Bu şey gibi oldu. Savaş Cebeci ile Kaan gibi oldu.
<laughs> Evet.
<laughs>
Ben bir doksan boyundayım ya.
Bakalım güzel dakikalar bizi bekliyor.
Bakalım o zaman başlayalım mı? Bu arada aracın önde farları, ledler çalışıyor.
Başlayalım.
Işıktan ne kadar belli bilmiyorum. Arkada arkalar çalışıyor mu?
Evet.
Arkalar da çalışıyor.
Gece karanlıkta görüyoruz önümüzü çok rahat bir şekilde. Aydınlatmamız tamamen bana ait.
Gece sürüşlerinde çok rahat oluyor.
Kendi el yapımım diyorsun.
Evet.
Tamam abi, o zaman hazır mısın?
Hazırız.
Hadi başlayalım. Kepi değiştirdik, biraz ısınmalar yaptık böyle. Şimdi T C S'yi de kapatalım. Gerçi burada Seco! Buraya gel, buraya. Benim benim böyle bayağı bir solumdan. Kırmızıydı, sarı yaptık. <laughs> Şu araba da tam da yerinde durdu ya.
Evet.
Arabalar gitsin.
Kayıttasın galiba.
Aynen.
Kanka şöyle bir yürüsene, bir göreyim seni ya. Bakayım nasıl.
Boş mu yürüyeyim?
Ha bir şöyle bir boş bir bas bakayım bir. <laughs> Bir bakayım nasıl gidiyor. Kanka sen alırsın.
Ha?
Sen alırsın.
Sen bizi ne sandın birader?
Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun lan?
Kabadayılık yapmayacaksınız oğlum.
Bizi böyle gördüğünüz Karamürsel tepesi mi zannettiniz lan?
Adamı madam yaparız madam.
Bizim mi bu kadar da yerin altında var oğlum?
Sen alırsın kanka.
Hadi. Ya o araba da tam orada durdu. O gri arabaya doğru sürmen lazım.
Öyle yapacağım ya.
Biraz daha sola al Seco. Ben de fazla açamıyorum, tekere geliyor.
Gel böyle gelelim bak. Sen sağda ben sağda.
Tamam mısın?
Tamam.
Üç. Say sen say.
üç, iki, bir, başla.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Oğlum <laughs> Anasını çekti. Amına koyayım.
Allah sizi kahretmesin ya.
Mi çıktı?
Birader.
He.
Allah'tan içinde insan yoktu bunun.
Kanka pimleri düştü galiba onun.
Birader.
Hayatta bulamayız onu.
Biz kayıtta mıyız ya?
Yok bakayım, ha düşmüş.
Oğlum pil mil, mili de çıktı Seco. Ah.
Önemli değil, cırt atarız ona. Cırt atarız.
Cırt atarsın da öndeki pimler yok.
E, şey yedeğim var ama bir tane var galiba.
Anasını. Oğlum orada bokunu çıkarttın, sonradan bir asıldın.
<laughs> Oğlum sen asıldıkça ben de asıldım. Lan ben göremedim, kafa kafaya mı gittiniz? Oğlum telefonu almasınlar.
Birader yok yok ya, başta beraber gittik de sonra sen içinden geçtin amına koyayım.
Vallahi ben göremedim. Baktım sen hızlı gidiyorsun, ben de yapayım dedim. Kafa kafaya mı gitti, sen önde miydin?
Sen, sen hafif önümdeydin, ben kalk bastıkça tekere geliyor, fazla asılamadım.
He.
Ama yani sonradan sen bir, bir koydun bunu çok çok sanki önü kalktı böyle.
Kanka yüklenmedim ben ilk başta. Sen yüklenince yüklendim ben.
Abi.
Aman koyayım, pimi, pim bir tane yedeğim var şurada da.
Neyse. Gel bir gidelim oraya, bir keseyim videoyu.
Tamam.
Sarı Corvette'i pert ettikten sonra Audi'ye geçtik. <laughs> Bakalım. <laughs> Pert Corvette orada. Burada da yürüyüşe mi geliyorlar ya? Say! Ananı sikeyim, istop etti. <laughs> Oğlum biraz uzaklaştır. Geri gel geri. İki boy önüne başlıyorsun. Bekle, kadın var arkada. Bekle, kadın var. Arkan arkan arkan. Say. Amcık önden başladı.
Erken oturdun ama olsun.
Tamam kovboy.
Kanka kafa kafaya gidiyoruz. Yani yol uzun olsa, yol bir tık daha uzun olsa yani sen geçersin.
Oğlum.
Bir tık daha uzun olsa şöyle bir iki yüz metre daha.
Ama sen sanki yarısına kadar asılmadın, sonra asıldın.
Sonradan asıldım he.
Evet.
Kafa.
Ama sen asılınca.
Ama ben seni bekledim aslında. Sen ben, bir, araba biraz önde kalktı ya. Senin gelmeni bekledim.
Bekleme birader, beraber. Beklemek yok. Yalnız yine patlıyordu araba. Aga belli bir hızdan sonra asılınca araba çıldırıyor. Sola geç, sola. Oğlum boşa atamadık. Ulan gelsene amına. Say. Of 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 of. Aman lan. Seco bir iki kere daha kalkalım. Vallahi acı asılıyorum ama yiyor ya ki yani tam asılmıyor o. Neden asılmıyor? Bildiğin kalkıyor yani aracın önü. Say. Yok abi. Bence yiyor ya. Tamam Rossi. <laughs> Bekle, araba var, bekle. Gel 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 abi. Abi gel, serbest. Abi gel. Say. Say. Çok kızdım. Oğlum. Duymuyorum ki. Seco bağır, duymuyorum.
Yemin ediyorum <laughs> oyuncak arabayla kadını çarpıp sakatlayacaktı ama beş kilo çarptı mı? Kovboy!
Kanka güzeldi.
Hacı ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Çok güzeldi.
Tebrik ederim, yiyorsun.
<laughs> Değil, değil.
Sana bir söyleyeyim mi? Yani araba tam böyle randımanı da açamıyor.
Arabam da öyle tam düzgün olsa daha da
Bence bunun yüzü vardır yani iki buçuk falan diye tam.
bir dokuz gör, görüyorlar.
İ- Biraz da yanlayalım, videoyu öyle kapatalım. Eski eski e, ben açıyorum şu anda büyüğü.
Büyük yan, büyük yandı, büyük yandı.
Eski driftçilerden kim kaldı birader? Bak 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 eski
Hop. <laughs> Heh.
Vay be, eskiden ben ne oynardım bunlarla ya. Arkadaşlar bu da
Arabanın sağı yatık mı? Bana mı öyle geliyor? Dur lan, dur lan.
hafif yatık sanki.
Ana pimi çıkmış yine.
Harbi mi?
Oo, iki tanesi de çıkmış hem de. He, ondan yatık bu. Pimler çıkmış lan, ondan yatıkmış. Ben de diyorum niye yatık? Dur lan.
Ol, oğlum salınca kendi gidiyor bu.
Ben şeye dokunmuşumdur. Dur şuna. Şu hassasiyet var ya, ona da.
Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar diyelim. R C arabayı yiyemedik. <laughs> Ya ben de fazla asılamıyorum bu pozisyonda. Kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.
Bir beğen, bir, bir abone ol.
Bir abone ol, bir beğen. Hoşça kalın diyoruz.